Herkese selam, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Yamo. Bu videomuz bir soru-cevap videosu olacak. Ee, Tunç'la evlendiğimiz, yani nikahımızın olduğu günden sonra e, soru-cevap kısmı açtığımda Instagram'da bana sürekli e, işte aşkla ilgili, işte evlenmekle ilgili vesaire sorular çok fazla soruldu. Bu yüzden genellikle çok sık sorulan sorulardan yaklaşık on tanesini buraya not ettim. Hani dönüp dönüp çünkü sürekli aynı soruyu soranlarınız olmuş. O yüzden burada on tanesini, genel olarak size bir cevap olabilecek on tanesini cevaplamak istedim. Bu arada biz daha on yedi Mart'ta nikahımız oldu. Düğünümüz daha olmadı. Bu süreçte de zaten evin son aşamalarını tamamlamaya çalışıyoruz. Yani aynı evde daha yaşamaya başlamadık. Ama bu beş yıllık ilişkimizde bizi evliliğe götüren işte etmenler olsun ya da işte evlendikten sonra birbirimize karşı bakış açımızda ne tür değişim, değişimler oldu. Bunlar, yani buna göre cevap vereceğim. Burada tamamen benim diyeceklerim bizim ilişkimiz ve benim fikrim şeklinde. Yani her ilişkinin dinamiği aynı değil ya da bu sorulara benim vereceğim cevaptan daha farklı mesela belki Tunç cevap verecektir. Hani bu tip şeyleri belki o da bir gün cevaplamak <laughs> isterse cevaplayabilir. Belki onunla cevaplamak daha mantıklı olurdu. Ama e, ben burada tamamen kendi fikirlerimi sizinle paylaşmak istedim. Videoya başlayalım. Ee, İlk soru genellikle hani şey, çok fazla e, bu şeyi paylaştıktan sonra yaklaşık beş altı tane nasıl hissediyorsun diye bir soru geldi. E, mutlu hissediyorum ve e, bazen de e, tuhaf hissediyorum. İyi anlamda tuhaf. Hani çünkü bakınca ben evliyim ve e, bu dedikleri şey çok doğruymuş. Hani birisi bana işte bir devlet dairesinde ya da işte üniversitede formasyon alıyorum. İşte Yağmur bla bla Kurt <laughs> olmak. Bu arada sizin de soyadımı paylaşmıyorum. Ee, işte o soy isme alışma süresi gerçekten farklı. Hani adapte olmak vesaire. Ve hani o evli olduğunuz fikri işte birisi size bir şey sorduğunda işte e, eşim ya da işte ben evliyim tarzında ve benim e, belki aranızda öyle düşünenler vardır. Tunç için de keza aynı şekilde. Yan yana geldiğimizde ve bir yere gittiğimizde çok küçük görünüyoruz. Yani minyon bir insanım. Evet hani bedenen ya da ebat olarak çok minyon olmasam da en azından yüzüme bakıldığında hani yaşını göstermeyen bir insan olduğum için böyle hani Aa, sen daha kaç yaşındasın da evlendin gibi sorularla karşılaşabiliyorum. Halbuki bizim e, çağımızda, yani şu anki Benim kuşağımdaki insanların evlenme yaşı neredeyse yirmi bir yirmi ikiye kadar düştü. Çünkü üniversitesi bittikten sonra iş bulan insanlar neyim eksik ki artık evlenebilirim diye düşündüğü için evlilik yaşı düştü. Yaşımız da sorulmuş. Ben yirmi beş yaşındayım. Tunç yirmi dört yaşında ki, e, ben bir yani yirmi beş yaşındaki bir insanın evlenmesi için hani küçük bir yaş olduğunu düşünmüyorum. Hani daha demin de dediğim gibi okumuşsanız ya da okumak zorunda da değilsiniz. İşte herhangi bir işiniz varsa ya da işte maddi açıdan, e, böyle büyük kaygınız yoksa vesaire neden evlenmeyesiniz? Yani hayatınızda da doğru kişi olduğunu düşünüyorsanız. O yüzden, e, güzel hissediyorum ve, e, bunun yani evlendiğim kişinin Tunç olması da bana kendimi çok iyi hissettiriyor. E, diğer bir soruya geçeyim. Hiç şüphe duydunuz mu? Yani ayrılmak istediniz mi diye. Bundan da çok fazla sorulmuş. Hani ilişkinizi yaşadığınız o beş yıllık süreçte kaç kez ayrıldınız diye çok net de bir soru sorulmuş. Hani nereden biliyorsunuz ki ayrılıp ayrılmadığımızı? Bu da bir garip bir soru. Yani her ilişkide, e, insanlar yaşadığı ilişkilerde ayrılmak ya da kopmak zorunda değil ki sorduğunuz soruların sizin kendi endişeleriniz olduğunun da farkındayım. Belki cevaplarım bir nebze size yardımcı olabilir. Ben kendi adıma, e, bakacak olursam benim aslında çok sağlam temellerle oturttuğum ve, e, sağlam görüşlerle, sağlam inanışlarla oturttuğum bir ilişki olduğuna inanıyorum en azından kendi adıma. Dediğim gibi Tunç'un fikri, belki o da bir gün paylaşır. Ben, e, çok yapıcı bir ilişki yaşamak istiyordum ve, e, yapıcı olmak da ilişkide çok önemli. Çoğunuz, e, benim anladığım kadarıyla yaşınız da küçük. E, yani eğer on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki bandındaysanız açıkçası bana göre küçük sayılıyorsunuz. Ee, işte sevginin bir ilişkide en önemli şey olduğunu zannediyor insanlar ki e, evet bu da benim fikrim ama ben, e, gerçekten birçok, e, ilişkiye baktığımda sevgi temelli ilişkilerin çoğu bir süre sonra toksikleşmeye başlıyor. Biz, e, her şeyin ötesine, yani diğer tüm videolarımızda ya da soru cevapta da çok fazla sorulduğunda cevap verdiğim gibi saygı, anlayış, güven üçlüsünü ilk üçe koyup sonrasında sevgiyi esas alarak ilerlediğimiz için aslında biz birbirimizin en yakın arkadaşıyız. Yani hiçbir şekilde, e, ilişkide işte hadi görüşmeyelim bir süre, işte ya da senden ayrılıyorum deyip bir hafta <laughs> sonra işte aa barışalım tarzında biz, e, ilişkimiz süresince böyle bir şey yaşamadık. Her şeyi konuşarak, Çözüm bulma üzerine, çözüm bulamıyorsak orta yol bulmak üzerine, birbirimizin konfor alanlarına saygı duyarak ya da birbirimizin inançlarına, düşüncelerine e, ya da gör, görüp geçirdiği herhangi bir şey varsa da işte onun üzerine birbirimize her türlü saygı duyarak ilerlediğimiz için e, açıkçası inanmasalar bile beş yıllık bu süreçte biz kavga dahi etmedik. Çünkü hiçbir şeyin kavga boyutuna varmasına izin vermedik. Yani çünkü kavga edilecek bir durum yok aslında genel olarak baktığımızda. Bazen ben birazcık fevri bir insanım. Sesim yükselebiliyor. Ama böyle bir durumda da Tunç'a verdiğim değer ve ona bakış açımla tekrardan düşündüğümde onun beni sakinleştirmesine gerek kalmadan ben sakinleşebildiğim için kavga derecesine de varmadı. Yani doğal olarak demek istediğim şey şu: sağlam temelli bir ilişki e, kurarsanız kavga etmenize de, e, ayrılmanıza da, araya mesafe koymanıza da gerek kalmıyor. Yani bu, bu minvalde <laughs> soru soran insanların hepsine cevap vermiş olayım bu şekilde. Ee, dediğim gibi biz Tunç'la daha birlikte yaşamaya başlamadık. Onu da tekrardan söyleyeyim. Ve e, zaten e, nasıl hissediyorsun sorusuna tekrar dönecek olursak, aynı evde daha yaşamaya başlamadığımız için böyle hani tam anlamıyla evliyim gibisinden bir düşünceye daha giremedim ben. Belki Tunç da aynı şekildedir, bilmiyorum. Aynı evde yaşamaya başlayınca bunun e, tam anlamıyla oturacağını düşünüyorum. Aynı insanla aynı evde uzun vadeli yaşam planı yapmak hem stresli hem de mutlu edici bir şey gibi geliyor mu sizce? Ya aslında e, soru birazcık şey garip olmuş ama hani bu soruyu şöyle soranlar var. Aynı insanların aynı evde e, sonsuza kadar yaşamak bence e, çok e, kötü ve dehşet verici bir düşünce tarzında soranlar da olmuş. Tunç'u her şeyden önce bir arkadaş, bir dost, sırdaş, işte e, hayat arkadaşı, yoldaşı tarzında bir insan olarak gördüğüm için, keza biliyorum o da beni aynı şekilde öyle gördüğü için e, biz aslında hani evli bir çiftten ziyade gerçekten e, mükemmel bir dostuz, mükemmel bir arkadaşız her şeyden önce. Ve e, ben kendi e, bu noktaya var, varma sürecimde düşündüğüm, yani benim aklımda hiç soru işareti yok. Bunu da soranlar olmuş. Hani aklında hiç soru işareti yok mu vesaire falan. Zaten aklımda hiç soru işareti olmadığını anladığım noktada ben tamam, ben gerçekten doğru kişiyi buldum deyip onunla tüm hayatımı birlikte geçirmekte bir sakınca görmüyorum dedim. Ve e, Buradan da şöyle bir soruya geçecek olursak, Ee, özel alan ihtiyacınız konusunda nasıl anlaşıyorsunuz? Ee, bunun için evli olmaya gerek yok. Her e, sevgili çiftinde özel alana ihtiyacı olabilir. Ee, evlendikten sonraki sürecimizde biz zaten e, beş artı bir bir evdeyiz. Ev turu videosunu izlediniz mi bilmiyorum. İzlemediyseniz de Tunç'un kanalında bakabilirsiniz. Biz zaten beş artı bir bir evdeyiz ve e, bilerek zaten e, bu bizi çok mutlu eden bir şey. Öyle olmasaydı da üç artı bir bir ev e, arayışına girecektik. Çünkü mutlaka kendi odamız olması gerektiği fikrindeyiz. E, bana işim çok fazla soruluyor. Ben tarihçiyim. Yani mezun olduktan sonra evet işimi yapıyor muyum tam anlamıyla? Yapmıyorum ama formasyon aldım zaten. Öğretmen de olacağım belgemi aldıktan sonra. E, tam anlamıyla işimi açıklamak gerekirse biz evlendikten sonra zaten Tunç'la yolumuzu bu şekilde ilerleteceğimizden kaynaklı. Ben Tunç'un işlerinde ona yardımcı olacağım. Belli bir takım şeyleri öğreneceğim ve bu öğreneceğim şeyleri belki ondan bağımsız da ilerletebilirim. Yani tam anlamıyla hayatımızı bu şekilde birleştirdiğimiz için aslında bir bakıma Tunç'un bir asistanı gibi de bir şey olacağımdan ötürü biz home office'te çalışıyor olacağız. Yani bu süreçte birbirimize e, alanlarımızın ayrı olması bizim için önemli. Çünkü ikimiz de sürekli ders çalışan ya da ders çalışmasak bile e, işimiz home office olduğu için ayrı alanlara ihtiyacımız olacaktır ve e, bazı şeyleri zaten e, yalnız yapmak isteyebiliriz. Tunç yalnız başına alışveriş yapmak isteyebilir, e, arkadaşlarıyla görüşmek isteyebilir. Keza aynı şekilde ben de öyle. Bir gün dururken ben kendi başıma dışarı çıkmak istiyorum, İşte ya da şuraya gitmek istiyorum tarzında. Eğer hani gerçek anlamda bir sakınca ya da herhangi bir tehlike yoksa eğer ve bu bize zarar vermeyecekse tabii ki bunları yapabiliriz yalnız başımıza. Her zaman evlisiniz diye yapışık ikiz gibi gezmenize gerek yok. Bu yüzden yalnız kalmak istediğim her an odama girip kapımı örttüğümde yalnız kalabileceğim ve kendi başıma işte kitabımı okuyabileceğim, işte arkadaşlarımla en basiti telefonda görüşmek, görüntülü konuşmak, annemle, ailemle vesaire. Bunları yapabileceğim kendime ait bir alanım olacak zaten. Keza Tunç'un da olacak. O yüzden e, bir şeylere kendisi yalnız yapmak istiyorsa da bunda ona saygı duymak zorundayım. O da bana saygı duymak zorunda. Yani e, kendinizi evlendiniz diye Siyam ikizi gibi görmenize gerek yok diye düşünüyorum ben. O yüzden e, daha tam birlikte yaşamadığımız için özel alan ihtiyacımız konusunda da zaten daha Ev kurulurken bunlara karar verdik diyeyim. Diğer soru, konuşacak konunuz bitmiyor mu? <laughs> Ee, günümüzdeki ilişkilerde insanlar konu açamıyor, konuşamıyor. Bunun da zaten farkındayım. Muhtemelen bunu soran kişi de bununla alakalı bayağı kaygı yaşıyor ya da bu durumu bayağı bir süre yaşıyor diye düşünüyorum. Aslında bizim konuşacak konumuz bitmiyor. <laughs> Yani şöyle, zaten e, kendimizle ilgili bir şey konuşmasak bile yaptığımız işle alakalı konuşacak her zaman bir sürü şeyimiz var. İşte biz gün içinde zaten uyandığımızda günaydın, işte bugün ne yapacaksın, işte bugün neler yapacaksın gibi. İşte e, o tamamen işine verecekse kendisini saatlerce yazmaya da bilirim, yazmam zaten. Keza aynı şekilde o da bana öyle. E, bazen bir gün içinde bir şey yaşıyorum. Hemen onu diyorum Tunç'a anlatmalıyım. Bazen hepimizin hayatında oluyor. Bir dedikodu oluyor diyorum. <laughs> Bunu Tunç'un da bilmesi gerekiyor tarzında. Böyle Tunç'la sürekli birbirimize bir şeyler paylaşıyoruz. Yeni bir şey öğrendiğimizde de hemen bunu birbirimize paylaşıyoruz. İşte Instagram'dan komik videolar atıyoruz sürekli birbirimize. Ya da e, hayatımızda yer yer problemler yaşıyoruz ve zaten bu problemleri el ele verip birlikte çözüp aşmaya çalışma süreçleri aslında bu beş yılda bizi birbirimize çok fazla kenetledi. İşte ben Tunç'u çok iyi tanımaya başladım. İşte hangi olaylar karşısında nasıl reaksiyonlar gösteriyor. İşte bir şey başına atıyorum bir problem geldi. Tunç'un bundan nasıl çıkacağını biliyorum vesaire. İşte bana bir şey anlattığında kendi fikrim işte atıyorum ona kötü de gelse e, özgürce onunla bunu paylaşıyorum. Ya da kendi düşüncem kötüyse yine onunla bunu özgürce paylaşıyorum. Birbirimizi asla kısıtlamadan, yormadan, işte e, her şeyine saygı duyarak geliştirdiğimiz bir iletişim olduğu için konuşacak konumuz aslında bizim bitmiyor. Ben şu an bile bu videoyu <laughs> durdurup Tunç'a yazsam işte hemen konuşacak bir şey yine bulabiliyoruz biz. Yani konuşacak bir şey olmasa da öyle durumlarımız da olmuyor değil zaten. Susup birbirimize bakıp o şekilde de anlaşabiliyoruz. Sessizce durup bir şeyler, farklı şeylere de yoğunlaşabiliyoruz. Yani yan yana olmak bizim için esas kriter diyeyim size. Kendi iç dünyanda evlenmeye hazırım dediğin süreç nasıl gelişti diye bir soru. Ee, dediğim gibi ben daha öncesinde ilişki yaşamış bir insanım ve hani onlar da böyle çok fazla uzun sürmedi. Ben e, bir insanın bana karışmasına, benim düşüncelerime e, set çekmesine asla hiçbir şey izin vermeyip bir ikinci haftada atıyorum o insan çok değişti.
Hemen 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 kaçıyorum oradan ve asla üzülüp ağlamadım. Yani kendimi kötü hissettiğim hiçbir şey yaşamadım yani. Çünkü kimsenin yani küçüklükten yetişme tarzım, hani kimsenin beni üzmesine izin vermemek yerine olduğu için e, hayatımda hiç kimseyi, arkadaş dahi o kadar uzun süre tutmuyorum. Tunç'la her şeyimi ortak ilerletebildiğim, asla yorulmadığım, çok sevildiğim, çok sevdiğim, işte yapmaktan, her şeyi birlikte keşfetmekten keyif aldım. Yani Tunç'la yaptığımız her şey bizim, yani beşinci yılımızda bile biz şunu söyleyebiliyoruz. Bu da bir ilkti, bu da çok güzeldi. İşte bunu daha sık yapmalıyız ya da e, birlikte bakıyoruz, yeni şeyler keşfetmeye çalışıyoruz, yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani siz bunların birçoğunu bilmiyorsunuz ama biz e, bunları çok fazla sık yaşıyoruz Tunç'la. Bu yüzden de şu zaten diyebiliyorsunuz, ben bu insanla hayatımı ilerletebilirim. Dediğim gibi toksik ilişkiniz yoksa ve e, gerçekten dediğim gibi yorulmadığınız, sevdiğiniz, sevildiğiniz, anlaşıldığınızı hissettiğiniz, işte e, çok fazla değer gördüğünüz bir ilişkiniz varsa zaten bu muhtemel sonla evlilikle sonuçlanıyor. Ben de e, yani hiç bu çizgiyi bozmazsak zaten hep herkes şey diyor, sağlıklı ilişki, sağlıklı ilişki. Yani herkesin kendi kafasındaki düşüncesi farklı, sağlıklı diye nitelendirdiği ilişki çok farklı olduğu için hani benim sağlıklı ilişkiden anladığım şey bu. Dediğim gibi çoğunuz sevgiyi ya da aşkı birinci sıraya koyuyor olabilirsiniz. Ya da işte ben işte çok aşık olmadığım bir insanla evlenemem, yapamam tarzında. Ama aşkın e, uzun vadeli olmadığını anladığınız noktada e, aşık olduğunuz kişiyle evlendiğiniz için iş işten geçmiş oluyor. Dediğim gibi önce e, çok yakın iki arkadaş, sırdaş, dost olabileceğiniz bir insanı bulmanız gerekiyor. Ve e, dediğim gibi hiçbir şeyden çekinmediğiniz, yapmaktan korkmadığınız, işte deneyimlemekten kaçmadığınız, işte çok fazla sevdiğiniz, e, onunla bir şeyleri paylaşmaktan, yani o saydığım, yani bir önceki saydığım sorularda da cevap verdiğim her şeyi hissettiğiniz noktada zaten tamam diyorsunuz, ben bu insanla evlenirim diyorsunuz. O yüzden biz de evlendik. Tartışmalı ilişkinin ilişkiyi iyi yaptığına inanır mısın? Evet, şöyle bir görüş var. Ee, Türkiye'de çok fazla duydum bunu. İşte tartışmıyorsanız ı-ı, tartışmanız gerekiyor. Yani ilişki dediğin tartışmalı olur. İşte e, hiç, hiç mi tartışmıyorsunuz? Yani siz o zaman e, falan diye. Ben de bu şekilde yani çok yakınlarımdan bile bunu e, duyduğum oluyor.
Öyle bir şey yok bana göre. Yani çok saçma. Ben e, tartıştığım bir ilişki, tartışmalı ilişki çok e, bence yorucu bir şey. Her şey için tartışamazsınız. Yani biz dediğim gibi yani ikimiz için de en doğru olana e, saygı duyarak ilerlediğimiz için biz tartışmaya asıl bizim tartış yani sizin muhtemelen bu sorudaki tartışma hani böyle harara gürere bir şeyden hani bahsediliyor. Benim e, Tunç'la yaptığım tartışma gerçekten e, yapıcı bir tartışma. E, işte münazara şeklinde bir tartışma. E, hani bir konu üzerine işte susarsın, dinlersin, kendi fikrini belirtirsin vesaire. Bu şekilde bir tartışma yaşıyoruz. Ama baktık olmuyor. Böyle durumlarımız da oluyor. Anlaşamıyoruz. Tamam, bir sonraki oturuma biz bunu <laughs> tekrar konuşup üzerinden bir geçeriz, düşünürüz tarzında. Ben tartışmanın ilişkiyi iyi yaptığını asla inanmıyorum ki bu çok zaten yorucu bir şey. Biz günümüz gençleri yaşlı olan insanlardan daha yaşlı artık. Ben öyle bir ilişki içinde asla bulunmak istemiyorum. Ben emekli hayatı gibi işte ton ton bir şekilde ilerleyeceğim bir ilişki istiyordum. Bunu da buldum zaten. <laughs> O yüzden çok sakin bir insanım. Sinirlendiğimde herkesten daha kötü sinirleniyorum. O yüzden sakinlik en iyi şeydir ve e, tartışmadan da bazı şeyleri çözebilirsiniz. Bazı şeyler yoluna girebilir. Son olarak da şöyle bir şey gördüm, gözüme çarptı. İşte sevgilimle aynı boydayız. İnsanlar bize dalga geçiyor. İşte e, kendimi çok kötü hissediyorum tarzında birisi bir şey yazmış. Tunç'la aynı boydayım. Boyumuz bir altmış dokuz. O yirmi dört yaşında, ben yirmi beş yaşındayım. E, <laughs> Tunç'un yanında birçok kez topuklu giydim. Kendisi hiç bunu problem etmiyor ya da ben etmiyorum. Keza Pınar Altuğ'yla Yağmur Atacan çok tatlı bir çift mesela bence. Boy e, tamamen sizin estetik kaygınızla alakalı bir şey. İşte dışarıdaki insanlar dalga geçiyor. Hani böyle bir kanun mu var? Hani kadın daima erkekten kısa olmak zorunda diye bir kanun mu var bilmiyorum. Yani bu düşüncede olan insanları gerçekten aşırı derecede kınıyorum. Böyle bir şey yok. Olmak zorunda da değil. Tunç'la gayet güzel giden bir ilişkim var. İşte aynı zamanda kendisi beni bu konularda destekliyor. İşte şu, kendimiz yani topuklu <laughs> ayakkabı yani. Mesela nişanda <clears throat> babet giydim. E, gold puantiyeli bir elbise almıştım. E, abimin düğününde iki bin on üç yılında giymiş olduğum ve bir daha asla giymediğim, hani ikincisi kendi nişanıma nasip olan bir gold babetim vardı.
Elbiseye o kadar çok yakıştı ki hani yoksa siyah bir topuklu giyecektim. Elbiseye babet çok yakıştı. Şimdi topukluyla evde rahatça yürüyemediğimden kaynaklı hani alt komşuya yeterince zaten eziyet oldu. Çünkü gelen herkes topuklu giymişti. Ve ben e, insanlara sürekli kahve, su, yemek vesaire ikram edeceğim için, sürekli de bir fotoğraf akışı falan olacağı için dedim ki benim babet giymem daha mantıklı. Hem kendimi daha rahat hissederim hem de e, fotoğraflarda babetle elbisemin uyumu çok güzel çıkıyordu. Tamam dedim, ben bu babeti giyeceğim. İlki abime düğününe nasipmiş, ikincisi de kendi nişanıma. Mesela o ayakkabı benim için her zaman çok özel bir ayakkabı olarak kalacak. Ee, ve gelen yorumlar şu yöndeydi. İşte nişanlısından işte kısa görünmek için, nişanlısıyla aynı boyda olmak için bu ayakkabıyı giymiş şeklinde. Alakası yok. Daha demin anlattığım şeye bakarsanız asla alakası olmayan bir yorum. Çünkü her zaman insanlar kendi gördüğünü, işte kendi aldığı aile eğitimini, kendi aldığı ahlakı e, yorumlarda size sunduğu için açıkçası bize kötü bir yorum geldiği zaman biz hani şöyle bakıyoruz. Çok yazık, hiç sevilmemiş, hiç iyi bir aile eğitimi almamış, asla kendisini geliştirememiş insan. Yani ben böyle bir insana hani bana bunu yazdı diye üzülmektense tamamen ona acıyorum. Çünkü dünyası çok dar. Asla böyle bakamıyor hiçbir şeye. İşte çünkü buna beyni yetmiyor. Hani kapasitesi buna yeterli değil. Sadece işte aa erkek <laughs> kadından kısa, işte kadın yanında çok tombul, işte çok iri çıkmış, çok komik görünüyorsunuz tarzında. Yani bizim bir sürü şeyimize örnek alabileceğiniz yerde sadece kendi ufak beyninizin yettiği şekilde bir yorum yapıyorsanız, keza bu soruyu soran kişiye de böyle davranılıyor belli ki. Burada size üzülüyoruz biz. Asla bizim yaşadığımız gibi bir şey yaşayamayacak olmanıza üzülüyoruz. O yüzden bu şekilde bakmaya devam edebilirsiniz. Siz hayata bu şekilde baktığınız için asla işte mutluluk olsun, işte doğru insan olsun ya da işte e, doğru arkadaşlar, işte okuldaki, hayattaki yaşantınız vesaire her zaman iğrenç olacak.
E, iğrenç olmaya da devam edecek siz böyle olduğunuz sürece. O yüzden biz size acıyoruz. Bu şekilde de yorum yapmaya devam edebilirsiniz. Eğer daha da kırıcı yorumlar yapılıyorsa zaten bununla ilgili hukuki işlem başlatıyoruz. Çünkü kimse kimseye bu şekilde davranma gibi bir e, haddi yok. İşte aa işte siz public bir şey yapıyorsunuz, işte yorumlara alışmanız lazım, işte böyle insanlar her zaman olacaktır. Olamaz. Böyle insanlar her zaman olamaz. Böyle insanlar çünkü hak hukuk bilmediği için ve e, beyni olmadığı için böyle şeyler yapıyor olabilir. Ama kimsenin beni ya da sevdiğim insanı üzmeye e, haddi olamaz. Bu yüzden de herkes ayağını <laughs> denk alsın bence. E, bizim için mutlu olan bir sürü insan var. Onlara çok teşekkür ederim. Çok fazla mesaj alıyoruz. E, mutluluklar dileyenleriniz var. Bunun için de çok teşekkür ederim. E, çünkü insanlar dediğim gibi kalbindeki ve burasındaki neyse o insanın işte yazdığı şeylerden ya da bize e, paylaştığı şeylerden biz o insanları anlayabiliyoruz. Umarım onların da karşısına her zaman kendisi gibi insanlar çıkar. Ee, bu tip bir soru cevabı Tunç'la birlikte yaşadıktan iki ay sonra falan tekrar yapmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi aynı evde daha yaşamaya başlamadığımız için e, belli sorulara çok fazla cevap veremedim. Çünkü hani soranlarınız var, işte aynı evde yaşamak nasıl bir his, işte e, anlaşabiliyor musunuz tarzında. Bakalım onu da birlikte yaşamaya başlayınca göreceğiz. Düğün ne zaman diyenleriniz var. Onu da olacağı zaman görürsünüz zaten. Benden bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı olabilecek bir soru cevap olmuştur. Görüşmek üzere.